Merhaba sevgili Egeyön TV izleyicileri. Bildiğiniz üzere Denizli'deyiz. Denizli'ye gelmişken Denizli kebabını öğrenmemek olmaz dedik. Ramazan dolayısıyla tadım yapamayacağız ama Denizli kebabının tarihini, Denizli'deki ünlü kebapçıları gezeceğiz. İyi seyirler dilerim. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk olarak Kebapçı Halil'in yerindeyiz. Yanımızda Osman Bey var, Kebapçı Halil'in işletmecisi. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize Denizli kebabının özelliklerini anlatır mısınız?
Denizli kebabı kuzu etinden yapılır. Yani başka bir işlem görmez. Saf et herhangi bir işlem görmez. Kemikli pişer. İsteğe göre kemikli ya da kemiksiz servis edilebilir.
Peki şey derler, Denizli kebabı elle yenir.
Doğrudur, elle yenir. Çatal bıçak verilmez. Servisimiz hep elledir.
Peki
Gelenek bu şekilde olduğu için böyle devam ediyor.
siz ne zamandır işletmecisiniz? Ne zamandır var?
Ya ben babamın vefatından sonra işletmeyi devraldım. Normalde babam çalışıyordu. 6 aydır beri ben üzerime devraldım işletmeyi. Normalde çocukluğumdan beri buradayım. Yaklaşık 25 yıldır babamla çalışıyordum. Babam vefat edince artık bana kaldı işletme.
Malum hem pandemi hem Ramazan, işleriniz nasıl bu aralar?
Sakinlik var. Bütün işletmelerde olduğu gibi bizde de var sakinlik. Durgunluk mevcut.
Paket servisiniz mevcut mu?
Yani yakın çevreye gidebileceğimiz noktalara gidiyoruz. Ama çok uzaklara gitme şansımız yok.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Şimdi de Kebapçı Dursun'dayız sevgili izleyenlerimiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Kolay gelsin.
İşletmeniz ne zamandır açık?
Biz 82 yılından beri bu işi yapıyoruz.
Yani Denizli'nin önde gelen kebapçılarındansınız.
Evet, inşallah.
Bize Denizli kebabının özelliklerinden bahseder misiniz?
Şimdi Denizli kebabımız elle yenen, 9 aylık kuzulardan olan. 9 aylık kuzu olması anne sütünden kesildikten sonra kesime giriyor. Çünkü bizim suya temas etmeden pişen bir kebabımız. Bu da vücutta kas olmaması gerekiyor. Yani gezen bir hayvan olmaması gerekiyor ki ağızda kolay eriyebilsin. Odun ateşiyle, sakız odunuyla pişer. Özelliği elle yenir, çatal bıçak kullanılmaz. Tarihi güzel bir, yani terbiye olayı yoktur ette. Doğal bir et, doğal bir lezzettir.
Peki hem Ramazan hem pandemi bir arada şu an. İşleriniz nasıl gidiyor?
İşlerimiz yok, sadece hastalığın bitmesini temenni ediyoruz. Öbür türlü işlerde bir tadı tuzu yok yani işlerimizin.
Peki pandemiden önce nasıldı? Gördüğüm kadarıyla pek çok ünlü de ziyaret etmiş dükkanınızı.
Tabii ki aynı zamanda ben 7 yıldır yurt dışı fuarlara katılıyorum. Orada turistlerimiz, Pamukkale'ye gelen turistlerimizi de biz burada ağırlıyorduk. Her gün sadece turist olarak 7 otobüs kafilem gelirdi. Yani normal yerel müşterim haricinde. Tabii bunlar ciddi anlamda da kayıp bizler için. Ama sağlık olsun diyoruz. Başka da yapacak bir şey yok. Yani şu an için beklemedeyiz. Ne olur ne gider.
Peki, çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yanımızda bir başka kebapçı Hüseyin amca var. Şimdi biraz da Hüseyin amca mikrofonlarımızı açacağız. Kaç yıldır buradasınız?
1973 yılından beri bu dükkandayım.
Nasıl başladınız kebapçılığa?
Yani dediğim gibi eskiden anne baba yaz tatilini çocuklara bir işe katardı. Babam getirdi geldi, eti sizin kemiği benim diye. Bizi buraya koydu. Yani çocukluğum bu dükkanda geçti, gençliğim bu dükkanda geçti. Şimdi artık yaşlanıyoruz, hala bu dükkandayız.
Peki Denizli kebabının özelliği nedir? Bize bir anlatır mısınız?
Şimdi Denizli kebabının özelliği, ayrıcalığı şöyledir. Biz 15 ile 20 kilo arasındaki özel seçme kuzuları seçeriz. Bizim odunumuz dahi ayrı bir odundur. Mengeç denir. Sakız ağacı denir. Ne diyeyim size, fırınımız güzeldir. Ustası iyi bilirse çok güzel Denizli kebabını işler, pişirir, insanlara ikram eder. Ama Denizli kebabı gerçekten özel bir kebaptır yani.
Peki pandemi ve Ramazan'da ikisi bir arada bu sene nasıl gidiyor işler?
Ya işlerimiz çok maalesef düşük tabii ki. Yani pandemi var, Ramazan var, içeri müşteri alamıyorsun. Sadece paket servisi. Ama çok şükür ayakta durmaya çalışıyoruz. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Egeyön TV izleyicileri, bugün Kebapçılar Sokağı'nı gezdik. Denizli kebabını öğrendik. Nasıl yenilirmiş, nasıl yapılırmış. Denizli'ye yolunuz düştüğünde muhakkak tadına bakın deriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.